Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ordusu hazırlıklarına devam ediyor. Bölgeden gelen haberler ve görüntülerde bunun işareti. Birliklerde topçu, obüs, bunun yanında tabii ki havan topları, mühimmatlar ve otomatik makineli tüfekli zırhlı araçlar, ZBT'ler, tanklar ve dahası var. Yani Azerbaycan ordusu varını yoğunu şu anda yoğun bir şekilde bölgeye sevk etti ediyor. Aslında bizi sevindiren, bizi mutlu eden bir gelişme daha var. Rusya ve Ermenistan arasındaki gerginlik tarihin en yüksek seviyelerinde. Bu da bizim işimizi kolaylaştıracak. Evet, Ermenistanlı kaynak şunu söylüyor. Bugün Azerbaycan'ın 2022 yılındaki hazırlıklarının benzerine tanık oluyoruz. İsrail ve Türkiye'den aktif silah transferi. Geçtiğimiz hafta toplamda 5'ten fazla silah ve askeri teçhizat kargosu Azerbaycan'a teslim edildi. Azerbaycan teçhizatı Ermenistan sınırına çekiliyor. Aynı zamanda içeriğin engellenmesine yönelik herhangi bir çağrı da yoktur. Dolayısıyla personel dağılımı bilgi ve psikolojik baskının bir parçası olarak değerlendirebiliriz. Yedek askerlerin toplanması birkaç gündür devam ediyor. Hiçbir tatbikatın önceden duyurulmaması dikkat çekicidir. Ek faktörler: Azerbaycan ve Türkiye Savunma Bakanlıkları, başkanlar düzeyinde toplantılar, Azerbaycan'ın yeni bir Türk askeri ateşesine atanması, Avrupa Birliği misyonu açısından gerilimlerin giderilmesi. Evet, sevkiyatlar devam ediyor dedik. Gördüğünüz gibi sevkiyatın görüntüleri. Büyük bir sevkiyat var. Dev bir sevkiyat var. Bu önemli ve etkili bir tabii ki sevkiyat ve bu sevkiyatlarla birlikte Azerbaycan çok daha güçlü olacak. Zengezur açma sevkiyatı diyelim mi buna? Aynen. Hankendi alma sevkiyatı mı diyelim? Tabii ki iki ihtimal de var. Birkaç koldan saldırı yapma olasılığımız çok yüksek. Özellikle İran'ın tehditlerine rağmen bu sevkiyatın gerçekleşmesi harekatın olacağı ve İran'ın da susup susup bakacağı anlamına geliyor. Yani iki Türk devletini kesinlikle İran'ın karşısına alması demek, İran'ın idam fermanını hazırlaması demek. Özellikle buradaki silahlarımız kuvvetle muhtemel, tabii ki birçok elimizdeki imkanlar bizi çok daha güçlü kıldı. Ermenistan ne yapacağını bilemedi. ABD ile tatbikat yapacak ve bunun yanında Ermenistan Macron'u ağlayacak. Macron beni kurtar diyecek Paşinyan. Gördüğünüz bu kare her şeyi anlatıyor değil mi? Ruslara önümüzden çekilin, artık bu koridoru açacağız. Suriye'de bizim önümüzden engel olmayın. PKK'ya destek olanlar var. Siz de uçaklarla PKK'ya destek oluyorsunuz. Türkiye'nin birliği bütünlüğünü, Türkiye'nin birliğini hedef alan bu saldırılar karşısında olmayın diyen Hakan Fidan resmen Zengezur'a gireceğimizi ilan ettiği görüntü sanki. Evet, Lavrov'un özellikle çaresiz bakışları Türkleri durduramayacağı anlamına geliyor. Biz karar verdik ve yapacağız anlamında bu duruş. Biz istiyoruz, artık buna izin veremeyiz görüntüleri. Lavrov ne diyeceğini bilemiyor, yutkunuyor. MİT Başkanı Sayın Kalın ve Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan şu anda yargı dağıtıyor. Zengezur'u boşuna mı yaptık? Boşuna mıydı bu çabalar? Hepimizin bir süresi, yaptığımız projelerin ve hedeflerimizin bir vakti var tabii ki. Hem ulusal konjonktör de önemli. Özellikle kendi bölgemizdeki yolu tamamladık. Bir Türkiye tarafında da hazırlıklar tamam gibi. Bu kadar hazırlık yapılmışken ve Azerbaycan'ı dünyaya bağlayacak bu kritik yol açılacakken buna kimse kusura bakmasın engel olamaz. 9 ve 10 Kasım Anlaşması'nda kabul ettikleri şeyi bize yeniden dikte ettirerek oradan vazgeçin diyenler bunun bedelini sahada ödeyecekler. Gördüğünüz gibi devasa bir şekilde Azerbaycan halkının ticaret tabii ki araçlarının Türk dünyasındaki bütün bu sirkülasyonun geçeceği yol burası. Evet, önemli bir kavşak, önemli bir koridor açıkçası. Şimdi bunlar olurken bir de politik arenaya bakalım. Kremlin'in sarı çocuğu diyor ki, evet aynen şu sözleri kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri ile Ermenistan'ın beraber tatbikat yapacakları, evet ilan etmeleri endişe verici. Tabii ki bu durum tehdit ve bu durumu iyi analiz edip cevap vereceğiz diyor. Resmen Ermenistan'ı tepeye koydular. Bir de Putin'i tutuklatma kararı, bunun için meclise yasa yollaması, Roma yasasını yollaması, Paşinyan'ın Rusya'yı açıkça eleştirmesi, Ukrayna'ya destek açıklaması da cabası. Yani demem odur ki arka bahçesi olarak gördüğü Ermenistan'dan tekme yedi. Evet, Rusya. Macron diyor ki, Macron savaş başlatmayın. Ermenistan'a ziyaret gerçekleştirecek. Daha sonra Azerbaycan'a geçecek. Aliyev söylemişti, Macron artık aramızda hakem olamaz, taraf olamaz diye. O sözün üstüne bu ziyarette kesinlikle kendisine bir rol biçtirilmeyecek ve Azerbaycan'ı tehdit etmesine izin verilmeyecek. Ermeni diasporasına ne kadar bağlı bu Macron? Ermeni diasporasının etkisiyle, Ermeni diasporasının tabii ki buradaki katkısıyla geliyor, bir şeyler deniyor. Ermenistan'a verdiği Sezar obüsleri ve elektronik karıştırıcılar, bunun yanında SİHA ve İHA kullanım eğitimi ve birçok elektronik ve dijital aksam. SİHA'larımızı hedef alacak, tabii ki elimizdeki araçların çalışmasını minimize edecek olan adımlar ve bir taraftan da cephe konusundaki kararlılığımız, Zengezur konusundaki kararlılığımız. Bildiğiniz üzere İran'ı Batı görevlendirdi.
Özellikle Raisi Macron'u bilgilendiriyor ve diyor ki desteğinizi bekliyoruz. Fransa'da İran'ı Truva atı olarak görüyor Kafkasya'da. Yani askeri anlamda Azerbaycan'ı baskılaması için. Bu bir sır değil. Bunu bilmeyen var mı? Bunu bilmeyen de yok gerçekten. Bu arada Hümeyni rejimi nereden gelmişti? Fransa'dan. Yani demem odur ki olayın içerisinde iş var. Karşımızda özellikle Ermenistan'a girdiğimizde karşımızda bir Fransa olacak. Bunun yanı sıra İran olacak. Bizim karşımızda ABD olacak. Paşinyan'a ne kadar gergin olsalar da Rusya ara ara mızmızlanacak. Ama şu var ki artık bizim de bunlara pabuç vermeyeceğimiz çok açık. Artık bu tarihten sonra bunlara fırsat vermeyeceğimiz çok açık değerli izleyenler. Azerbaycan'ı bölmek, Azerbaycan toprakları üzerinde hesabı olanlar bu hesapların test ettiğini görecekler. Bölgedeki kararlılığımız artık bir savaş belirtisi olduğundan bunun telaşına kapıldılar. ABD bir anda ne yapıyor? Gelip tatbikat yapmaya çalışıyor. Bir taraftan da İran tehditlerini savuruyor. Fransa bir anda bölgeye koşuyor. Ne oluyor size ya? Hocalı'da katliam yapılırken neredeydiniz? Azerbaycan'ın toprakları çalındığında neredeydiniz? 30 sene Minsk grubu diye bir yalan tahtasında, yalan masasında niye Azerbaycan'ı devamlı kandırdınız? Durmayacağız. Zengezur'u alacağız ve size bak bak diyeceğiz. Zengezur'u almakla bırakmayacağız. Hankendi'yi de alacağız. Hocalı'yı da alacağız. Alacağız, alacağız, alacağız. Sorunu kökten çözeceğiz. Evet, bir dahaki yayında yeni konuları işleyeceğim. Yani savaş eğiliminde şu anda Kafkasya ve Güney Kafkasya çok gergin bir ortam var. Bu ortamda bakalım neler olacak. Bir dahaki yayında görüşeceğiz. Lütfen gelişmeleri benimle izlemeye devam edin. İnşallah 3. Karabağ Savaşı evet olmadan alırız toprakları ama savaş olursa da yeni zaferleri anlatmaktan gurur duyacağım. İnşallah kayıpsız ve düşmanı yıkan bir galibiyet daha elde ederiz. Hepinize selamlarımı yolluyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.